Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar iyi akşamlar dileyelim. Şimdi bir iki dakika ara verdim ama Kamil Efendi'nin sorusu, o savcılık sorusuna soru cevap vereceğim. Şimdi bir sürü bana gene ihbar gelmiş ama bu iki tanesini okuyacağım. Şimdi bu büyük ihtimalle Evreşe'den geldi. Şimdi arkadaş diyor ki 1990 yıllarında bizim Ziraat Bankamız vardı. Lisemiz vardı. Köyde lise ve banka olurmuş mu? <laughs> Bu harbi soruydu. Evet Kamil Efendi. Köyde Ziraat Bankası ile lise varmış. Bak soruyorlar. Köydeki Evreşeliler soruyor. Ben buraya yazıyorum. Buradan okuyamadığım için. İşte Kamil Efendi'nin aracı soktuğu Serhat Sürücü'den rüşvet alsaydım 10 tane telefon alırdım herhalde. Hem de iPhone ha. Benimki de iPhone değil. Benimki de ucuz telefon. İdare ediyoruz işte. Allah'a şükürler olsun. Ha, aç değiliz, açıkta değiliz. Haram yemedik. Olsun. Dandik olsun, benim olsun. Sorun değil. Kamil Efendi. Vatandaş diyor ki ey Kamil Efendi, 90 yıllarında bizim Ziraat Bankamız vardı. Efendim bizim lisemiz vardı. Sen niye kafasını yaşıyorsun diye soruyor vatandaş. Vatandaşın biri. Bir vatandaş da yazmış, diyor ki Kamil Efendi anlatıyor ya Evreşe'de şunu yaptım bunu yaptım diye. Belediye başkanı bir vatandaş da şunu soruyor bakın. Kamil Bey'e sorar mısınız diyor bana. Şunu şöyle alayım da. Heh. Bir olsun. Kamil Efendi'ye sorar mısınız diyor vatandaşın biri. Adilhan ve Kocaçeşme senin mücavir alanında değil mi? Çöpü sen mi alıyorsun? Taşı sen mi döşüyorsun? Adilhan ve Kocaçeşme'ye. Sinir <laughs> geldi. Kusura bakmayın, valla sinir geldi. Sinekle mücadele eden bu köylere neden sen hizmet vermiyorsun diye vatandaş soruyor. Kamil Efendi, röportaj vermişim bugün, röportaj. Nerede röportaj? Vermiş o soruları spikerin eline. Oku yavrum oku. Oldu, gel bana oku bakayım sen. Sen gel. Çağırıyorum ama gelemiyor. Yemiyor. Kamil Efendi. Şimdi bugün Kamil Efendi <laughs> röportajında şöyle diyor. Okuyacağım şimdi size. Heh. Heh. Diyor ki bir dakika.
Ha, diyor ki bir sürü müfettiş geldi diyor. Belediyeye diyor. Hepsinden temiz çıktım diyor. E çıkarsın. E sen çıkmayacaksın da ben mi çıkacağım? Yok ki bir şey yok. Yaptığım bir şey yok. E yaptıklarının hesabını veremiyor sana diyorum. O yaptığın işleri ihaleyle mi yaptın? 21 F ile mi yaptın? 22 D ile mi yaptın? Kamu ihale kurumunda ilan mı verdin yaptın? Kamil Efendi. Yapamıyorsun. Çünkü rantların var, rantların. Ver bir dönüm, al iki dönüm. Ver 1 milyon, al 2 milyon. Tabi olmaz. Sen bulmuşsundur bir yolunu. Şimdi bugün röportajda demiş ki bütün denetimlerden temiz çıktım. E çıkarsın. Çünkü her yerden temiz çıkıyorsun. O kara kutuların var ya senin. Şimdi tapuya gitsem senin üstüne Allah'ıma kitabıma bir şey çıkmaz. Çünkü kara kutuların üstünde. Değil mi? Bakın diyor. Savcılık orada diyor. E biliyorum. Ha, savcılık burada. E zaten sen vereceksin beni. Ben biliyorum, bunu söylüyorum. Ben zaten <laughs> savcılıktan, karakoldan, mahkemeden çıkamayacağım. Onu da biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Kamil Efendi hiç sıkıntı yok. Ver. Gelsin dosyalar, gelsin mahkemeler. Hiç sıkıntı yok. Karakol da bizim, savcılık da bizim, devlet de bizim, hükümet de bizim desek de ama sizin yapacak bir şey yok. Şeriatın kestiği parmakta acımaz. Bu altı yiyorsak ceremesini çekeceğiz. Aslanlar gibi neyse cezamız eyvallah diyeceğiz. Artık 2 şiş 4 yün gönderirsiniz, ben de kazak ararım size. Sorun değil. No problem. Ver gitsin. Yay gitsin. Yolla gitsin. Kamil sıkıntı yok. Ondan sonra diyor ki bakın savcılık orada. Biz sizi <laughs> diyor ki yani çünkü şu an Kamil'le benden başka kimse uğraşmadığı için ben üstüme alınıyorum açıkçası. Çünkü hep ben Kamil Efendi'yle ben uğraşıyorum. Madem diyor elinizde belgeler var diyor. Niye savcılığa gitmiyorsunuz diyor. Niye gideyim? Salak mıyım ben? Ben burada anlatıyorum. 1,5 aydır anlatıyorum. Git sen ver, ben niye veriyorum? Ben versem örtbas. Al birini vur ötekine. Diyor ki bir de bak. Buna çok güldüm ha.
Vallahi buna çok güldüm. Diyor ki İçişleri Bakanlığımız vardı. Evet var. Evet Kamil Efendi. Var, ben çok iyi biliyorum. O İçişleri Bakan Yardımcımız da kim? Onu da söyleydi. Çanakkale Milletvekilimiz, medar iftarımız Bülent Turan. Ben 1,5 aydır Bülent Turan Bey'e sesleniyorum. Duymuyor mu? Duyuyor. Haber gitmiyor mu? Gidiyor. Hükümet kim? Sen hangi partidensin? Gitsem ne olacak? Sen git. Sen git ver beni. Ben niye gidiyorum? Al topla bu canlı yayınlarımı. Götür ver. Şikayet et beni. Ben neden seni veriyorum? Benim yaram yok ki kocunayım. Senin varsa gider verirsin. Bana ne? Ben seni burada anlatıyorum. Sen beni anlatmıyorsun ki. Gitme. Benim derdim seni savcılığa vermek değil. Benim derdim Gelibolu'yu sana rant ettirmemek. Benim derdim Gelibolu halkı gözünü açsın. Benim derdim Çamlık, Hamzakoy, Eğritaş, Fener, Kayaların altı. Ranta açılmasın Burhanlı, Güneyli. Güneyli'ye geleceğim. Güneyli muhtarı sen bekle. Sana özel dosya açacağım. Aa, kapak yapacağım sana, kapak. Öyle bir şey geliyor ki, ihbar geliyor ki sana var ya kapak, amblem yapacağım sana, amblem. Sen bekle. Osman Kayışoğlu'nun abisi. Sen bekle. Ha, bu kadar sana kapak, amblem yapacağım sana. Şimdi Kamil Efendi diyor ki bakın bir bu iddiaları yapanların diyor tamamı savcılığa verilmiş. Ver. Vallahi bekliyor. Vermezsen küserim. Kamil, vermezsen küserim bak. Hepsini ver lütfen. Ama bir tane eksik olmasın. Anladın? Hepsini ver. Bir de diyor ki bu iddiaların kanıtlanması için İçişleri Bakanlığı, o sonunu dinleyeyim herhalde İçişleri Bakanlığı gerekeni yapacakmış. İçişleri Bakanlığı kim? İçişleri Bakan Yardımcısı kim? Hangi iktidar parti? Sen hangi iktidar partiden adaysın ki sen o iktidar partinin adayısın ama amblemini bile kullanmaktan çekinen, rahatsız olan, telaffuz bile edemeyen bir adaysın. Şimdi spiker bugün soruyor. Anlatıyorsun Cumhuriyet bilmem ne diyorsun, Gelibolu halkı işte Cumhuriyetçi bilmem ne. Biz zaten Cumhuriyetçiyiz biz. Bizim o yönde sıkıntımız yok. Ama sen ne yandasın? Sıkıntı orada. Diyorsun ki Gelibolu halkı demokrat cumhuriyetçi. Evet.
Demokrat ve cumhuriyetçiyiz biz. Allah şükürler olsun. Ama senin ne tarafta olduğun belli değil. Onu da bir bilsek. Hani sana oy verecek olanlar en azından kime oy verdiğini bilirler. Ama o da yok. Ay şu kadarcık bir amblem koyun bak, bu kadarcık. Görünmesin diye. Bele gel buraya. Yani arkadaşlar ben yine buradan soruyorum. Kamil Efendi, Evreşe'de gelir belli gider belli. Gelibolu'da gelir belli gider belli. Artık ben hakikaten senin bu pazar, kapalı pazarın otoparkından bilmem neyin anlatmandan bıktım. Ama ben senin rantlarını anlatmaktan bıkmadım. Bıkmayacağım da. O rantlar geliyor. Bak Kamil Efendi, sen vallahi de billahi de git beni savcılığa ver. Bak durma git. Bak ver kardeşim ver. Ama ben çıkaracağım bunları bak sana. Çatır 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 çıkaracağım. Beni kandıramazsın. O yanındaki AKP'liler var ya. Onları kandırırsın. Çünkü onlara sen öyle bir vaatler vermişsin ki işe alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. O yağdırmışsın. Parayı savuruyorsun ya. Bu para nereden geliyor acaba? Nereden? Bu kaynak nereden geliyor? Kamil Efendi. Onun kaynağını da bulacağım. Bak bunların hepsini tek tek hesabını sormayan Aysun değil. Bak bu Evreşe, Adilen, Kalealtı işte oralardan Allah bana bu imkanı verecek. Bakın ben bütün gönlümle, samimiyetimle inanıyorum bak. Allah benim kucağıma getirecek, verecek. O tüyü yetmemiş insanların hakkını, hukukunu sindirmeni, korkutmanı, yerinden yurdundan etmenin hesabını vermen için o imkan Allah bana verecek. Ama bu Gelibolu'yu sana yedirmeyeceğim ben. Bak bu Gelibolu'yu sana yedirmeyeceğim. Sana ranta açtırmayacağım. Şeyde diyorsun ki o vermiş ya hatun, yani spiker hanım. Gelibolu Belediye Başkanı olacaksın. Olacağım. Ha olursun olursun ha. Diyorum ya, hayallerde yaşarsın. Çok fazla hayal kuruyorsun sen. Kur kur. Mart'ın sonu bahar.
Hayallerde buluşuruz. Bir dahaki canlı yayınımda bu müzikle başlayacağım. Hayallerde buluşuruz. Kamil Efendi. Yani Kamil Efendi arkadaşlar, uzun lafın kısası, kendini başkan olarak öyle bir şey yapmış ki, yani zaten geçen akşam dedim ya, anlattım ya, buranın mevcut belediye başkanı varken önünden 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 gitti. Gitsen ne olur, gitmesen ne olur. Senin zaten koltuk sevdan belli. Seni zaten siyasetten göndermişler ya bir ara. Oradan bir acın varmış demek ki, siyasette intikam için gelmiş. Sen hizmet için falan değil. Hele hele bugün bu röportajı verdin ya Kamil Efendi. Kendi ağzında diyorsun ki siyaseten beni gönderdiler, sürdüler. Geldikten sonra siyasete girdim. Yani senin amacın siyaset hizmet değil. Hizmet olsaydı Evreşe 15 senedir o hizmeti yapardın. 15 sene o Evreşe hizmeti yapardın. Bugünkü videoda anlaşılıyor ki o röportajında sen siyaset içinde intikam için gelmişsin. Bunu gayet açık ve belirtiyorsun zaten. Ama bu intikam almanı sana izin verdirtmeyeceğim. Yine buradan sesleniyorum. Bak Gelibolu halkı, aklınızı başınıza devşirin. Hamzakoy'da şimdi gidiyorsunuz, bedava denize giriyorsunuz. Ama yarın millet parayla orada yayılırken siz karşıda bakıp denize girecek yer bulamayacağınız. Çamlık rantı açıldığı zaman, Çamlık rantı açıldığı zaman o çamla gidemeyeceksiniz. Bir ağaç altı arayacaksınız gölgede yazın. Onu bile bulamayacaksınız. Onu bile bulamayacaksınız. Her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. Ya bizim yeşil alanımız kalsın. Nedir bu beton sevdası ya? Nedir bu beton sevdası? Velhasılım Kamil Efendi, bu belediye başkanlık döneminde harcadığın iaşenin hesabını vereceksin. Ben soruyorum, vatandaş soruyor. Buradan tekrar ve tekrar, ısrarla ve ısrarla İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turan'a Gelibolu'nun evladıyım diyen, Gelibolu Çanakkale'liyle övünen Bülent Turan Efendi beyefendiye soruyorum. Rantın yanında mı olacaksınız? Yoksa rantı kendi imkanları için kullananların yanında olmayacak mısınız? Bunu çok merak ediyorum.
Savcılık diyor ya, durma Kamil koş koş. Kamil koş, Kamil koş, Kamil koş, Kamil koş, Kamil. Savcılık orada. Savcı Bey beni çağırsın. Karakolda ayna var deriz. İki şiş bir yün tık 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 öreriz. Hiç sıkıntı yok. Vallahi da billah da şu kadar korkuyorsam Allah belamı versin. Şu kadar korkuyorsam yeter ki şu kadar bir, şu iğne ucu kadar şu memlekete faydam olsun. Tek derdim bu. Emekliyim. Ucuz bir arabam var. Ayağımı yerden kesiyor. Bodrum katı bir evim var. Allah şükürler olsun. Çoluğum yok, çocuğum yok. Ama huzurluyum. Rahatım. Vicdanen rahatım. Haram yemedim, karnım ağrısın. Yeter ki benim toprağım burada bende kalsın. Benim bayrağım yere inmesin. Yeter ki vatanıma zeval gelmesin. Ey! Cumhuriyetçiler, size sesleniyorum. Vatanseverler, size sesleniyorum. Seçime 10 gün 15 gün kaldı. Ya ranta vereceksiniz oyunuzu ya Gelibolu'ya vereceksiniz. Ya vatana ya millete vereceksiniz. Ben o zaman göreceğim sizin vatanseverliğinizi. Diyerek Kamil Efendi inşallah <laughs> seçimler bitmeden bir günde benimle röportaj yaparsın. Ciddi söylüyorum. Çok istiyorum be Kamil Efendi. Gelsene bir röportaj yapayım sana ben. Vallahi bak. Şu an inanın gazeteciler İstanbul'da bir ne açmışlar? Dur bakayım, beni aradı onlar. Bir türlü dişlerimi yaptıramadım ya, param yok. Kusura bakmayın yani. Bazı kelime telaffuz edemiyorum ben. Ama bu akşam o trolleri bekledim. Ey troller! Vermedi mi Kamil size para? Ay yazık. Yazık size, yazık. Alırsınız, alırsınız. Bekleyin, alırsınız. Dur bakayım, bir medyadan aradı İstanbul'dan. Arkadaşlar atmayın mesaj, sonra bakacağım. Unuttum ya. He. Doğa Gönüllüler Derneği'nden aradılar. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Doğaya sahip çıkan, vatanına millete sahip çıkan, bayrağına sahip çıkan tüm takipçilerime gönülden teşekkür ediyorum. Beni destekledikleri için, yanımda oldukları için, sesimi duyurabildiğim için onlara da teşekkür ediyorum. Buradan şimdi bir sürü mesajlar da geliyor. İzmir'de, Bodrum'da, şeyde bir yer daha vardı. Denizli. Denizli'de, Muğla'dan mesajlar geldi. İstanbul'da da Kanallardan geldi de TV'lerden onları ilerleyen zamanlarda bakacağız. Çünkü orman, deniz, doğa ya çok önem veren çok kıymetli, değerli derneklerden destek geliyor. Yakında onları da zaten hep beraber göreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi ne diyoruz? Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Ama vatanımızda, bayrağımızda, toprağımızda kalalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın akşam görüşürüz.